Merhabalar arkadaşlar. Bilimsel yöntemle konu anlatımımıza devam ediyoruz. Peki bilimsel yöntem dediğimizde hangi başlıkları göreceğiz? Öncelikli olarak diyeceğiz ki bilimsel yöntem nedir? Daha sonra bu bilimsel yöntemde kullanılan basamaklar var sırasıyla bunları öğreneceğiz ve en sonda bilimsel çalışma örnekleriyle konumuzu tamamlayacağız. Bu konu biraz kolay bir konudur. Aslında böyle çerez niyetine dinleyeceğiniz bir konu eminim. Hemen başlıyorum. Evet, bilimsel yöntem dediğimde arkadaşlar bilim adamları uzun yıllar boyunca çalışmalar yapmıştır ve bu çalışmaları da aslında hem mantığına hem gözlemine bu ya da ölçme araçlarına, deneylere dayalı sistemlerle yürütmüştür. İşte biz bunun aslında hepsini arkadaşlar ne adı vermekteyiz? Bilimsel yöntem adı vermekteyiz diyoruz. Peki bizim için önemli olan ne? Bilimsel bilginin güvenilir olması işte tam olarak aslında bu yöntemsel süreçlere bağlı olarak gerçekleşiyor. Çünkü biz bir şeyle mesela bilim insanları problemi çözmek için ne yapıyorlar? Sistemli çalışmalar yürütüyorlar ve bunların doğrulanması da geçerli bir bilgiye ulaşmamızı sağlıyor. Günlük hayatımızda aslında biz de örneğin bir lamba patladığında da işte ne diyoruz arkadaşlar? Işık yanmadığında daha doğrusu ne diyorsunuz? Acaba ampul mü patladı? Acaba duyduğum bir sorun var. İşte nerede sorun var diye hemen ne yapıyoruz? Teoriler üretmeye başlıyoruz. Yani günlük hayatımızda da farkında olmadan bu yöntemleri kullanmaktayız diyoruz. Peki şöyle bir şemamız var bu konuyla ilgili. Biraz burada küçük gibi görünüyor olabilir arkadaşlar ama hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Öncelikli olarak ben ne yapmalıyım? Gözlem yapıp verileri toplamalıyım. Yani verileri toplamalıyım ki arkasından problem ne net bir şekilde belirlemeliyim diyorum. Daha sonra problemimi tespit ettim ve problemime dayalı olarak diyorum ki bu şekilde olmalıdır diye bir görüş, aslında önce bir hipotez kuruyorum. Hipotezimi kurduktan sonra da hipotezime dayalı tahminlerde bulunuyorum. Kendi bulunduğum tahminlerim, çıkarımlarım var ama acaba bunlar doğru mu diye hemen ne yapıyorum? Deney tasarlıyorum, deneyler yapıyorum, kontrollü deneyler ve arkasından da sonuçlara geçiyorum. Sonuçlarımı değerlendiriyorum. Eğer ki ben doğru yoldaysam, yani yaptığım çalışmalar doğruysa, sonuçlarım hipotezi destekliyorsa hemen deneyim başka bilim adamları tarafından da deneniyor ve eğer ki herkes aynı sonuca ulaşırsa işte ne oldu? Hipotezim gerçek haline gelecektir. Artık arkadaşlar kanuna dönüşür mü falan ifadelerini geçiyoruz artık değil mi? Teoriler kanuna falan dönüşmüyor. Böyle bir ifadem yok. Sadece diğer bilim adamları tarafından doğruluyorsa adı gerçek olacaktır. Kitaplarda bazılarında hala var. Öyle bir ifade yok.
Şimdi sonuçlarımı değerlendirdim. Eğer ki diyorum sonuçlar hipotezi desteklemiyor da olabilir. Desteklemiyorsa ne yapacağım? Diyeceğim ki o zaman kurduğum hipotezde bir problem olabilir. Hop geri dönüyorum. Hipotezimi gözden geçirip yeni bir hipotez kurmam gerekiyor arkadaşlar. Sonra tekrar aynı basamakları işleyerek ilerliyorum diyorum. Peki ilk basamağımız neydi? Gözlem yaptım, veri topladım. Peki ne yapacağım burada? Bakın bilimsel çalışmanın başlangıç noktası. Öncelikli olarak ne yapacağım? Doğayı inceleyeceğim, gözlemleyeceğim, verilerimi toplayacağım ve elde ettiğim verileri de aslında kayıt altına alacağım. Sonra diyor ki ilerleyen basamaklarda kurulacak hipotezlerin temellere dayanmasını sağlayacaktır. Peki ben gözlem yaparken hep aynı şekilde mi gözlem yapıyorum? Hayır arkadaşlar, iki çeşit gözlem yöntemi vardı. Biri nitel gözlem, biri nicel gözlem olacaktır. Peki nitel ve nicel gözlemin farkları nelerdir diyorum. Şimdi sen baktığın zaman eğer ki ölçme aracı kullanmadan duyu organlarını kullanarak bir gözlem yapıyorsan işte buna nitel gözlem adını vereceksin. İşte sen kendi görüşüne göre baktığın için, sen sadece kendi beş duyunu kullandığın için bu nedir? Öznel bir yapıya sahiptir. Yani kişiden kişiye değişkenlik gösterecektir. Mesela diyorum ki niceli de verelim, öyle örneklere geçelim. Eğer ki nicelde de ölçme araçları kullanıyorsan, işte bir termometren varsa, bir metren varsa, bir şeyleri ölçüp biçiyorsan o zaman diyorum ki işte bu niceldir. Nicel aklınızda nereden kalacak arkadaşlar? Nicel diyeceğiz. Cetvel diye kodlarız arkadaşlar. Yani cetvel, nicel ölçüyle, ölçü aleti kullanılarak yapılan gözlemdir diyorum. Peki bu değişir mi kişiden kişiye? Mesela aldın metreyi ölçtün, diyorsun ki burası 80 santim. Sana göre 80 santim, bana göre 80 santim değişiyor mu? Hayır, değişkenlik göstermiyor. İşte bu ne oldu? Bak nicel gözlem oldu. Bir ölçme aracı kullandım. Var mı problem? Bence yok. Devam ediyorum. Bunun nesnel olduğunu söyledim. Şimdi diyorum ki havanın soğuk olması. Hava soğuk ama bana göre soğuk olabilir, sana göre olmayabilir. Gayet ılık bir hava olabilir. İşte ne oldu? Kendi duyu organlarını kullanarak gerçekleştirdiğin nitel oldu. Peki hava sıcaklığını 20 derece ölçtün. 20 derecede bir termometre kullanmadın mı? O zaman ne oldu? Burada bir ölçme aracı var ve diyorum ki 20 derece sana göre de bana göre değişkenlik arz etmiyor. Yani nedir? Nesnel bir yapıya sahiptir. Yani ben bu ölçümle nicel gözlem yapmış oluyorum. Devam ediyorum. Çocuğun boyunun kısa olması ya da çocuğun boyunun 100 santim olması. Şimdi baktığın zaman mesela bana göre uzun olan sana göre kısa olabilir. O yüzden bu da arkadaşlar nedir? Herkesin burada bir öznel durum vardır. Kısa olması, uzun olması dediğinde özneldir. Ama çocuğun boyunun 1 metre olması ya da çocuğun boyunun 2 metre olması dediğimde bu işte nedir? Nicel bir yapıya sahiptir. Çünkü ben onu almışım, ölçmüşüm anlamına geliyor.
Çaydanlıktaki suyun sıcak olması, çaydanlıktaki suyun 80 derece olması. Mesela şimdi oğluma çay veriyorum diyelim. Aldığında diyor, o anne yandım diyor. Bakıyorsun ıpılık su katmışsın. Ne arkadaşlar işte burada nitel gözlem devreye girmiş oluyor. Ona göre sıcak olan bana göre ılık olmuş olabiliyor diyorum. Ama 80 derece belli. Şimdi hemen bununla ilgili bir soru çözelim. Aşağıda verilenlerden hangisi nitel gözleme örnektir? Nitel duyu organlarını kullanıyordu. Kambur balinalar 40 ton ağırlığa ulaşabilir der diyor. Bak 40 ton diyor. Yani bana bir ölçü birimi verdi. Orkide bitkileri -10 derecede yaşayamazlar. Yani hava sıcaklığından bahsediyor bana. Sana göre bana göre bu derece kavramı değişmez. Kral penguenler günde 140 defa suya dalarlar. Bak oturmuş adamın biri saymış. Kaç defa suya daldıklarını saymış. Ay gerçekten arkadaşlar ama hemen bir şey hatırladım. Ben böyle deniz kenarında okumuştum. Kaldığım yurt direkt böyle sahile bakıyordu, limana ve karabataklar vardı. Karabatakların daldığında kaç saniye suyun altında durduğunu böyle sayıyordum. Kaç saniyede çıkacak başka yerden diye. 40 saniyeye kadar durabiliyorlardı. Benim saydığım oydu. Yani işte adam bir de aynen benim yaptığım gibi bence oturmuş saymış. Günde 140 defa suya dalabiliyorlarmış. Ya da bitkilerin genç yaprakları yeşildir. Bak şimdi genç yaprakları yeşil. Sana göre belki diyeceksin ki aa bu yeşil mi? Daha açık yeşil olabilir. Senin kavramın daha koyu olabilir. Bu yüzden burada ne yaptım? Sadece aslında gözlerimi kullandım. Yani duyu organlarımı kullandım. O zaman nitel oldu. Devam ettim. Sekoya ağaçlarının boyu 100 metredir diyorum. Yine 100 metre bir ölçü aracı var. Nicel gözlem olacaktır. Ama nedir? Hemen burada sadece 5 duyumu kullandığım için D şıkkı diyeceğim. Geldim problemin belirlenmesine. Artık ne yaptım? Gözlem yaptım, verilerimi topladım, bunları kaydettim ve buna dayalı olarak bir problem belirliyorum. Diyorum ki gözlemler sonucunda açıklanması gereken bir durum veya soruyu fark ediyoruz ve bu durum araştırma yönünü belirleyen bilimsel bir problemdir. Ne olmalı peki? Problem böyle karmaşık bir şey olursa anlaşılır mı? Hayır. Diyoruz ki bilimsel problem açık, anlaşılır ve araştırılabilir nitelikte olmalı. Öyle uzun, karmaşalı bir şey değil arkadaşlar. Hipotez kurmada da böyle olacak. Tek cümlelik, kafa karıştırmayan, benim araştırabileceğim şekilde araştırmama açık olan bir şey olması gerekiyor. Arkasından hipotez kuruyorum. Hipotez kurmak demek arkadaşlar, bakın problemi açıklamak için öne sürülen geçici çözüm önerisidir. Bak şıklarda falan bu gelirse direkt söyleyebilirsin. Geçici çözüm önerisine hipotezdir.
Gözlemler ve mevcut bilgilerle desteklenecektir. Şimdi ben gözlem yaptım, problem belirledim, hipotezimi kurdum. Bunlara dayalı olarak yani desteklemelidir. Ve arkasından da ben deneyler yapacağım için aslında kuracağım hipotez böyle saçma sapan bir şey olmamalı demek istiyor. Diyor ki deneylerle sınanabilir nitelikte olmalı. Yani doğru mu yanlış mı kurduğum hipotezle bunu test edebilmeliyim. Öyle alelade bir şey yapma diyor. Ve arkasından hipotezimi kurdum. Kurduğum hipoteze göre bir tahminde bulunuyorum önce. Yani öngörüm oluyor, bir çıkarımım oluyor. Diyorum ki hipotezden yola çıkarak deney sonucunda nelerin olabileceğine dair mantıklı çıkarımlar. Bak adı üstünde mantıklı çıkarımlar yapılmalı. Tahmin hipotezin geçerli olup olmadığını sınamak için yapıyor. Bak önce hipotezimi sınıyorum. Sonra arkasından ne yapıyorum? Arkasından geçmedik, soruya geçeceğiz. Deney aşamasına geçiyorum. Yani kontrollü deneylerle onu deneyeceğim artık. Yani doğruluğunu sıra sıra adım adım ilerletiyorum. O yüzden mantıklı çıkarımlar yapacağım ve sınamış olacağım. Arkasından da deney aşamasına yol vereceğim tahminden sonra. Hemen sorumla devam ediyorum. Bilim insanları tarafından tahıllarda zarara yol açan mantarların yok edilmesi için çalışmalar yapılmaktadır. Yapılan çalışmalarda birçok ilaç kullanılmıştır. Kullanılan fungisit ilacı ise olumlu sonuç vermiştir. Yapılan gözlem sonucuna ulaşan bilim insanı diyor, eğer fungisit mantarlarının yok edilmesini sağlıyorsa birçok hastalığa karşı da iyi gelmelidir demiştir. Buna göre diyor araştırmayı yapan bilim insanının ulaştığı bilimsel çalışma basamağı hangisidir? Ne demiştir arkadaşlar aslında burada? Bak şimdi gözlem yapma değil, işte problem belirleme değil. Ne yaptı aslında? Bu duruma göre bir tahminde bulundu değil mi? Tahminde bulunuyor. Eğer ki diyor, eğer fungisit mantarları yok edilmesini sağlıyorsa birçok hastalığa da iyi gelmiştir. Bundan sonra ne yapacak? Daha detaylı olarak aslında tahminde bulunduktan sonra detaylı bir deney yöntemine geçiş yapacaktır. Şimdi geldim kontrollü deney. Kontrollü deneyde olay ne arkadaşlar? Bir olayı etkileyecek faktörlerden sadece biri değiştirilip diğeri sabit tutulur. Yani ben deneyi yaparken hem sıcaklığını değiştireyim, hem işte diyelim ki bir bitki toprağının azotunu değiştireyim, hem ışığın yönünü değiştireyim falan, öyle bir durum yok arkadaşlar. Sadece tek durumda değişkenlik olacaktır. Kontrol grubunda tüm şartlar sabit olacak. Birazdan deneyi göreceğiz. Deney grubunda da sadece bak test edilecek faktörü değiştireceğim. Demin söylediğim gibi öyle her faktörü değiştirmeyeceğim ki sonuca ulaşabileyim.
Şimdi geldim. Örneğin arkadaşlar bakın, bağımsız ve bağımlı değişken gibi bir faktörümüz var. Diyorum ki kontrollü deneyde etkisi araştırılan değişken bağımsız değişken. Bağımsız değişkenden etkilenen, yani bağımsız değişkene bağlı olarak değişen değişkene de bağımlı değişken adı vermekteyiz. Ne zaman bunu söylesem gülüyorlar. Biraz böyle karmaşık gibi görünüyor ama şimdi anlatıyorum bak. Kontrol grubu dediğimde ne var? Nemli toprağım var. 30 derece sıcaklığım var ve güneş ışığı vermişim. Diğerlerinde ne yapıyorum? Ben aslında farklı renkteki ışıkların fotosentez hızına etkisini araştırmak istiyorum diyelim. Şimdi diğer deney gruplarında ne yapıyorum? Bak diğer bütün faktörler aynı. Nemli toprak, nemli toprak. 30 derece, 30 derece. Bunlar aynı. Hiçbir problem yok. Ve aynı bitki olacak. Bak aynı bitki yapraklarından anlıyoruz. Şimdi sadece değişen ne? Bak burada mor ışık var. Burada da yeşil ışık var. Demek ki benim bağımsız değişkenim ne? Neyi araştırıyorum? Etkisi araştırılan değişkenim ışık arkadaşlar. Yani hangi ışık şiddeti nasıl bir etki gösterecek? Sonucunda neler olacak? O zaman etkisi araştırılan değişken, bağımsız değişkenim ışık. Farklı renkteki ışıklar. Bundan etkilenen sonuç ne oldu? Bakın mor ışıkta daha yüksek oranda fotosentez gerçekleşti ve ne yaptı? Bitki daha uzun boylu, daha gelişmiş bir bitki oldu. Fakat yeşil ışıkta ışığın dalga boyundan dolayı arkadaşlar ne olacaktır? Daha küçük bir bitki oluşmuş olacaktır. İşte ne oldu burada da? Bitkinin boy uzunluğu da aslında burada bağımlı değişken oldu. Anladık mı? Bence anladık. Şimdi geliyorum hemen soruma. DNA'nın kalıtsal özelliklerini araştıran bir bilim insanı fareler üzerinde yaptığı deneyde farelere kapsüllü bakteri vermiş ve farelerin öldüklerini görmüştür. Kapsüllü bakteri verilmeyen farelerin yaşadığı ve normal olarak hayatlarına devam ettiklerini gözlemlemiştir. Bu bilim insanı bilimsel çalışma basamaklarından hangi aşamasındadır dediğimizde ne yapmış arkadaşlar? Aslında burada bir deney yapmış. Bakın deneye kadar ulaşmış ve deneyde kontrollü deney yapıyor. Bir grubuna işte kapsülü vermiş, bir grubuna kapsülsüz vermiş, kontrol grubu olarak daha doğrusu tutmuş ve onların yaşamına devam ettiğini fakat kapsüllü bakteride verilenlerin öldüğünü gözlemlemiş. Ne olmuş arkadaşlar? O zaman kontrollü deney yapma olacaktır. Geçiyorum en son aşamama, yani gerçeğe, bilimsel sonuç adında veriyoruz. Şimdi ben deneyleri defalarca tekrar ettim, aynı sonuca ulaştım ve bu bilgi artık başka bilim adamları tarafından da desteklendi ve ne oldu? Bilimsel bir gerçek haline geldi.
Bilimsel gerçek peki zamanla gelişebiliyor mu? Değişebiliyor mu? Evet, bunlar yeni bulgular, mevcut bilgilerin daha derin anlaşılmasını sağlayacaktır. Şimdi bilimin en temel zaten özelliği nedir arkadaşlar? Değişime açık olabilmesidir. Çünkü bakın nesiller nesile değiştikçe işte teknoloji de değişiyor, gelişiyor ve önceden kabul ettiğimiz şeyleri artık kabul etmiyoruz. Yani farklı bir yöntem çıkıyor, farklı bir aşamalar çıkıyor. O yüzden bunların hepsinin sınanabilir olması gerekmektedir diyorum. Geçiyorum sonuma. Bir bilim insanının gerçekleştirdiği deneyde kontrollü deneylerin sonuçları diğer bilim insanları tarafından değerlendirilir. Yapılan deneyler tekrarlanır ve elde edilen sonuçlar paylaşılır. Diğer bilim insanlarının da aynı sonuçlara ulaşması durumunda deneyin dayandığı hipotez ne ismini alacaktır artık? Tabii ki de gerçek ismini alacaktır diyoruz. Eskiden kanun falan diyorduk. O yok. Tekrar tekrar söylüyorum hata yapmayın diye. Kafanızı karıştırmak için değil. Var çünkü kitaplarda arkadaşlar gerçek haline geliyor. Şimdi sorumu çözdüm. Hep soruyla tamamlıyordum. Şimdi bilimsel çalışma örneğiyle konumu bitireceğim. Ne diyeceğim? Diyeceğim ki bakın ilk basamağım gözlem yaptım, veri topladım. Hadi bir örnekle toparlayalım. Bir öğrenci pencere kenarındaki bitkinin ışığa doğru yöneldiğini gözlemliyor. Bitkinin boyunu ve yaprak yönelimini her gün ölçerek de veri topluyor. İşte ne tarafa doğru yönelmiş, yaprak sayısı nedir diye onları verilerini topluyor. Sonra problemini belirliyor. Bak basit bir şey belirliyorum. Kafa karışıklığı yok. Bitkiler neden ışığa doğru yönelir diyorum. Sonra araştırma problemi olarak belirledim bunu. Arkasından buna dayalı olarak bir hipotez kuruyorum. Hipotez kurduğumda ne diyorum? Diyorum ki bence diyorum bitkiler fotosentez yapabilmek için ışığa yönelecektir diyorum. Çünkü ışık enerjisine ihtiyacı var. Düşüncem bu. Tahminim diyorum. Bu deneyi gerçekleştirebilmek için önce bir tahmin kuruyorum. Eğer ki diyorum bitkiyi karanlık bir ortamda tutarsam yaprakları belirli bir yöne yönelmez diye tahmin ediyorum. O zaman ne yapacağım? Bu tahminim acaba doğru mu diye arkasından hemen ne yapıyorum? Kontrol deneyi patlatıyorum. Peki aynı türden iki bitki seçtim mi? Seçtim. Deney grubunu ışık alan bir ortamda tuttum. Işık alan ortamda tuttum. Kontrol grubunu tam karanlık bir ortamda tuttum. Aslında şu sanki yanlış yapmışım şöyle. Tam karanlık bir ortamda tuttum deney grubunu. Her iki bitki için ısı, su, toprak miktarı, saksının büyüklüğü, nemi, türü gibi tüm değişkenler eşit. Hani biraz önce söylemiştik ya, gittin birine kasımpatı aldın, birine begonya aldın. Öyle bir şey yok. Hepsinde ne çiçeği ise aynı çiçeği kullanacaksın. Aynı nem miktarı olacak, aynı toprak miktarı olacak ve içerisinde birine azotlu bir toprak verdim, birine azotsuz verdim. Böyle bir durum yok. Tüm değişkenler aynı. Benim merak ettiğim ne? Işık. Işık ne gibi bir etken oluyor? O zaman sadece ışığı değiştiriyorum. Diğer tüm değişkenler sabit.
Işık alan bitkinin yaprak ve gövdesinin ışık kaynağına doğru yöneldiğini gözlemliyorum. Karanlıkta tutulan bitkide ise belirgin bir yönelme hareketi olmadığından yapraklar rastgele büyüyor ve sararmaya başladığı da gözlemleyebiliyorum. Neden? Çünkü fotosentez yapamıyor. Neden? Çünkü dışarıdan güneş ışığını alamadığı için. Bu okullarda çok yapılan deneydir aslında. Gerçek dediğimde de ne oldu artık? Deney sonucunda ışık alan bitkinin ışığa yöneldiği gözlenir. Böylece bitkiler fotosentez için ışığa yönelir bilgisi bilimsel bir gerçek olarak kabul edilebilir diyoruz arkadaşlar. Evet, sıralamamız, bilimsel yöntem basamaklarımız bu şekildeydi. Bu konu aslında birazcık zevkli, kolay da bir konudur. Umarım da anlamışsınızdır. Tabii ki de bununla ilgili hemen soru çözümümüzü gerçekleştireceğim. Soru çözümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.